Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine Bus Simulator 18 diyecektim pardon. 21 ile beraberiz. Alışkanlık olmuş. İkinci bölümü seçeceğiz. Şuradan tuşuna basarak yani ok tuşu var. Onun tuşuna basarak buradan rota seç diyorsunuz. Rotayı seçtikten sonra birinciye gitmiştik. İkinciyi, birinci ya da ikinciyi seçebiliyorsunuz. Birinciye gitmiştik. Önceki bölümde ikinciyi seçiyorsunuz. Seç dedikten sonra da rotayı size atıyor. Arabayı dışarı çıkartıyor ve buradan devam ediyorsunuz. Her şey hazır. Birinci durak burada mı? Değil. Şurada bir durak işareti var ama o değil. Yok, burada kimse durmuyor. Biz kendimizi sola atacağız. Sokak aralarında devam edeceğiz galiba bugün. Bakalım ilerleyen bölümlerde zorlu görevler olacak mı? Direksiyon yine bildiğin sert olmuş. Kırmızıya yakalandık. Hadi bakalım. Haydi yeşil. Bak bu oyunu çok sevdim. Fernbus'ta bekliyorduk ya. Burada hemen bekletmiyor. Direkt yanıyor. Bakalım durağımızın yanına gidelim önce bir. Rotayı bilmediğim için çok da hızlı gitmek istemiyorum açıkçası. İlk durak. Aynen ilk durağa geldik.
South Amador Street.
İki tane vatandaş bekliyor. Önce alçaltalım. Arkadan bindiniz. Bir bilet kontrolü yapalım şunlara. İlk yolculara bir bilet kontrolü iyi gider.
Wait a second. There.
Hold on. Here. Here you go.
İkisini de vermiş. Hadi bakalım. Bilet kontrolünü kapat. Devam.
Next stop, Nimitz and Seadrift.
Ne yapıyoruz? Buradan mı döneceğiz? Aynen. Harita böyle çok da navigasyon çok iyi göstermiyor açıkçası. Aha. Hadi bir dönelim ondan sonra ya. Yeşil şimdi durduk yere kaçırmayalım.
It's great to see Trish Harper putting so much energy into making Angel Shores culturally interesting.
Birisi müzik dinliyor. Hangi vatandaş o? Bak şu. Ama buradan kapatamıyor muyuz?
Oh, I'm sorry.
Ayıp olmuyor mu dayı? Ayıp olmuyor mu? Aa, ön tarafa kadar sesin geliyor ya.
It's not that easy to get breakfast bacon perfectly crispy. It took me years to learn how to do it. Spring of Affection is my favorite show.
Durak var ama bizim durağımız değilmiş. Ne oluyor be dedim. Bir anda niye durdu böyle? Kendi kendine fren sıkıyor sanki. Bir şey açık unuttuk galiba. Rotarları açık unutmuş olabiliriz.
Nimitz and Seadrift.
Onu bir kapatalım biz. Kendi kendine fren sıkıyor bıraktığım gibi. Kapıları bir açalım.
Hey, it's Mira. I hope everything went well.
Şu rotardara da bir bakalım biz ya.
I've already got our next steps ready and want you to meet someone. I'll invite her into the call.
Maaş gününe ulaştık.
This is Trish Harper.
Ne çabuk.
I'm the spokesperson for tourism and culture. I'm so glad to meet you. And I'm so excited about connecting all the city's places of interest to each other. Let's start with the West Oakwood. It is the heart of the city's nightlife.
Abi bir dur.
It would be great if people could take the bus home after a long night out.
Ne istiyor şimdi bu? Normal bilet. Günlük bilet. Bir tane.
Thanks.
A ticket, please.
Para üzeri yok. Tamam. Normal bilet.
Sandsoft looks like a great place to work at.
Günlük bilet. Bir tane. Para üzeri 6 lira.
Thank you.
Bu kadarcık mı rota?
Ne diyor? Saint Anto ve Westhook'un birbirine bağlamak için bir rota oluştur. Oluşturan rota üzerine site rotayı ekle.
I
Haritayı aç diyor. Tamam. Açtık abi haritayı. Rota oluştur. Rotayı kendimiz oluşturacağız. Ha. Buradan buraya geldik. Yoğun saatleri şu an açamıyoruz. Şunu da açamıyoruz. Normal. Evet. 18, 10, konuşamadım.
My grandkids told me that the university is animal friendly.
18'de Bus Simulator 18'deki olduğu gibi yine kendimiz rota oluşturacağız. Önce şurayı bir seçelim. Sağ tarafta zaten yeni rota oluştur diyor. Birinci burayı seçtik. İkinci West'i seçeceğiz. Tamam. Store'a ekle diyor. Otobüs durağı ekle. Bu kadarcık mı? Uygula diyeceğiz. Bu rotada yeterli otobüs durağı yok. İşlem bir rotanın en az 4 olması gerekiyor. Evet. Bir tane daha işaretlememiz gerekiyor. Şunu işaretledik. O zaten kendisi otomatik <laughs> yönlendiriyor.
Trish is absolutely right.
Evet. Kesinlikle haklı.
Let's drive our new route at night and enjoy the pulsing heart of the Angel Shore nightlife.
Evet. Gece seferi yapacağız. Zamanı ilerlet. Gece seferi istiyor bizden. Zaman ilerliyor şu an. Gece seferi dedi, tekrar gündüz oldu. Abi seçtik ya. Girmek istedim. Boş ver şimdi. Tekrardan ilerletmek istemiyorum ben.
Why are people always trying to get onto the bus, like, right away?
Durağa gideceğiz.
Why can't they let us off first?
Önce bir kapıları açalım. Burada bir vatandaş var mı onu bakalım. Burada kimse yok. Dur şu roterdere bakacaktık. Ama hala bize şey diyor. Haritayı aç diyor. Haritayı açtık, tamam. Rotayı mı seçmemiz gerekiyor acaba? Şöyle.
Just one more workday, and I'm off.
Evet. Değişik biraz. Yani Bus Simulator 18 gibi değil. Yolcu otobüste mi uyumuş? Hangi yere bindiniz abi? Aç abi kapıları. İnecekler insinler. Hadi baba. İyi de inmiyorlar ki. Otobüsü alçaltmayı unutma.
Next stop, Jetty Drive.
Did I buy a ticket?
Buradan direkt dönsek. Neyse, sıkıntı yaşamayalım. Aynı yolu sokacak çünkü bize. Buradan mı dönüyoruz? Aynen.
What do bees do the moment arrive? Wait at the bus stop.
Sağa sola bakma hangisiydi ya? Heh, buldum. Duşları da unuttuk. Ne güzel. El freni unutma. El freni çekili. İyi de ben el freni... Oyun bazen kafayı yiyor ya. F'ye hiç basmadım ben. Neyse, yeni oyun. Artık idare edeceğiz. Ya tam oturmamış arkadaşlar bazı şeyler. Yanımdaki araba bir izin verse dönüşlerde engelliyor beni. O zaman bundan sonra gece yapalım. Zamanı istediğimiz gibi ilerletiyoruz nasıl olsa.
Spring of Affection is my favorite show, but I cannot believe that Consuela would sleep with Bob.
Önce alçaltıyoruz, sonra kapıları açıyoruz.
I need help getting in.
I think you left someone behind.
Nasıl ya?
Next stop, Regatta and Jetty.
Durakta yolcu kalmış. Abi kapılar açtık, binseymiş. Oo, az daha çarpıyorduk.
Hello? Yeah, it's James. So, is the deal still on?
22 ile çift 0 arasında zaman atla. 22 çift 0 arasında rota 3 sür.
I see. Right. See you there.
22'de sürecek misiniz? Gece seferi yapmış oluruz.
Won't work no.
Hadi.
It's me.
Regatta and Jetty.
Açtık kapıları abi. Tamam, anladık. Önce alçaltmamız gerekiyor.
By the ocean.
Next stop, West Oakwood Bay.
Such a nice idea.
Bir dakika. Rotayı mı şaşırdık biz? Soldan mı gitmemiz gerekiyor? Ben orada döner kavşak diye biliyorum.
Hey.
Eyvah eyvah.
Yes.
Acemi şoför.
Of course, honey. Indeed. Right on it. Cheese yes. And the card.
Abi ETS'den çok farklı ya.
Bye. Huh.
Ya biz ETS ağırlıklı oynadığımız için ETS'den Bus Simulator 18 bayağı farklı. 18 diyorum hala, 21. Ağız bile alışmadı düşün.
I like all directions. I mean, you can't not like.
West Oakwood Bay.
Is my ticket still valid? Right on time.
Dayı geliyor dayı.
Hey, just one ticket, please.
Aha, birisi bilet istiyor. Ne diyor? Emekli bileti. Tek yön. Bir tane. 18 lira.
Thanks.
Hadi thanks. Güle güle. Aç abi kapıları.
Next stop, Lincoln Street.
Sorry. Would you open the door again, please?
Bir yolcunun inmesi gerekiyor. Ne güzel. Yine de. Durakta şimdi başkası durdu değil mi? Gerçekte de olur ya öyle. Kapta aç kapıyı falan böyle. Abi durakta duracak. Dolmuşlar duruyor da.
Lincoln Street. Last stop. Please leave the bus.
I hope it's sunny tomorrow. I'd like to go shopping and visit the cafe.
Rotanın sonuna verdik. Tamam. %77 verimlilik idare edermiş. Bu rotada sürmeye devam etmek için GPS'i takip edir veya düğmesini basılı tutarak simgeyi bırakabilirsin. Tamam. Kapıları bir kapatalım şimdi. Ne diyor? Ana göreve geçeceğiz. 22.00'ı bir ilerletelim. Zamanı ilerlet. Ne diyor? 22.00. 22. Tamam. Çift 0 arasında bir rota seçeceğiz. Okey. 22 ile çift 0 arasında bir rota süreceğiz. Zamanı ilerlet dedi. 22'ye ayarladım. Saat 22 olsun bakalım.
Let's find out if the people of West Oakwood like their new bus line.
Evet. Şöyle bir SS alalım hemen. Gece seferi diye. Fotoğraf modu yok galiba bunda. O yüzden bu şekilde çekiyoruz. Tamamdır. Ne diyor? Konforu arttırmamız için önce farları açmamız gerekiyor. Tamam. 9'da da iç ışıkları açmamız gerekiyor. Hepsi tamam. Hadi gidelim. Buradan yolcu alacak mıyız?
Yok, buradan binecek yok. Hadi bakalım.
Next stop, Jetty Drive.
Aslında şu konuşan, anons yapan da Türkçe olsaymış iyi olacakmış. Ama maalesef Bus Simulator 18'de olduğu gibi 21'inde de aynı şekilde İngilizce söylemeye devam ediyor. Düz yolu bulmuşken basalım biraz. Ama otobüs bu kadar gidiyor. Ops, dayı ne yapıyorsun? Yayalar onu bekliyor, o yayaları bekliyor. Bunların geçmeye niyeti yok galiba.
Jetty Drive.
Ops, yavaş, sakin. Herkes tamam, sen kapıları kapatalım.
Me and my mom went shopping downtown last week, and I bought the cutest shoes ever.
Next stop, Regatta and Jetty.
Heh, koşuyor.
All Direction songs are all over the place.
Regatta and Jetty.
It's impossible to not listen to them.
Otobüs durakları şey ama ya. Kısa böyle.
It seems like you did that perfectly.
Hi.
Hay. Kimse bilet istemiyor. Bir bilet kontrolü yapalım biz bunlara.
Sure thing.
Bakalım 18'de çok yakalıyorduk.
I had a ticket yesterday, but you didn't check me.
Aha. Yakaladık kaçak yolcu. Abla utanmıyor musun abla? Bak bir de en arkaya oturdu, görüyor musun? Bak ya. Hangi terbiyesi o? Bak bak. Hem biletsiz biniyor.
Oh, sorry. I'll turn it down.
Hem biletsiz biniyor hem de müzik açıyor ya.
Next week is my class reunion. I'm really looking forward to it. It's been a while.
Next stop, West Oakwood Bay.
Nasıl gideceğiz? Soldan mı? Navigasyon düz gibi gösteriyor.
Is that a ghost?
West Oakwood Bay.
Did I buy a ticket?
That's what I call good service.
Her şeyi doğru yaptık ki yıldızları aldık. Evet, herkes bindi.
Next stop, Lincoln Street.
Where did I put my ticket?
Dayı ne yapıyorsun dayı? Sola döneceksen, sağa döneceksen dön. Neyi bekliyorsun? Yolcu uyuyakalmış.
If all goes well, this will be my last semester at university. Then I'll qualify as a business NPC.
Uyuyan kim? Aa şu. Vay, bu da yeni çıkmış ha. Yolcu uyandırıyoruz artık.
Lincoln Street.
What's an astronaut's favorite part of a computer?
Last stop. Please leave the bus.
The space bar.
Ne yapıyoruz? Şöyle mi? Aynen.
Never Had such a relaxed riding experience.
Son durağa mı geldik yine? Aynen. Yani rotalar 4-4 gidiyor. Ne diyor? Jens Driver konumuna geri dön. Jens Driver'ın konumu neresi? Ya orası değil ki. J Driver konumuna geri dön diyor. Neyse bir şeye dönelim. Mutlaka bize yönlendirecektir diye düşünüyorum. Kimse kalmadı değil mi? Uyuyan falan. Puan kırmasın bizden. Kalmadı. Abi haritayı açalım da Just Drive'ın konumu neresi? Hayır. Hayır bir dur. Hayır hayır. Az bekle. Şurası mı? Yok biz buradayız. Buraya mı döneceğiz? Yok bizim diğer otobüs şurada galiba. Hızlı saat yapabiliyoruz. Seviyeyi azaltabiliyoruz. Seviyeyi yükseltebiliyoruz. Tamam. Just Driver konumu şurası mı? Burası neresi? Boyahane. Şöyle gelsek bir sonraki durak şurası olacak diyor. Ha, Just Driver konumuna buraya geleceğiz. Okey. O zaman düz gideceğiz. Hadi gidelim.
Next stop, Jetty Drive.
Orada da bitiririz zaten. Gece seferi de yapmış oluruz. Yani bu görevi yapmış olacağız. Gelme üstüme üstüme. Sağdan sağdan.
Ya gecede sürmesi keyifliydi. 18'de çok süremiyordunuz. Ama 21'de herhangi bir sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi.
Jetty Drive.
Tamam, bu konuma geldik.
Hey, boss. Steve speaking.
Selam patron, ben Steve.
The driver on the other route called in that they're not feeling well. Can you take over for them? By the way, if you want to know when the next bus is coming, just take a look at the timetable.
Bir sonraki otobüsün ne zaman geleceğini merak ediyorsan zaman tablosuna bakabilirsin. Tamam. Otobüs durağı yükseltmeye hazırmış. Bu işlem harita ekranında yapılabilir. Otobüs durağını tamam. Şuraya yükseltelim. Seviye arttır. Durak seviyesi. Şuradan yapıyoruz galiba. Aynen. Tamam, burayı da yükselttik. Bir sonraki kaldığımız yerden buradan devam ederiz arkadaşlar. Şunu kapatalım. Buradan devam ederiz. Otobüsü devralacağız. Bir sonrakinde de bakalım hangi otobüs gelecek. Evet, burada kapatalım. Gece seferi de yapmış olduk. Bir önceki görevi yaptık. Bir sonraki görevi de bir sonraki videoda devam edeceğiz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.